2 yıldan beri ertelenen ve 1 Temmuz 2021 tarihinde yürürlüğe giren 5607 sayılı kaçakçılıkla mücadele kanununu protesto eden Adıyaman'ın kıyılmış tütün üreticisi ve satıcıları sabah saatlerinde Adıyaman-Kahta Karayolu 15. kilometresini trafiğe kapatmıştı. Araçlarla kapatılan yolun açılması için il protokolü tarafından vatandaşlar ikna edilmeye çalışıldı. Adıyaman-Kahta Karayolu'nda yapılan eylemler esnasında Adıyaman-Şanlıurfa, Adıyaman-Gölbaşı ve Adıyaman-Malatya karayolları da yine vatandaşlar tarafından trafiğe kapatılmıştı. İl protokolünün yapmış olduğu çalışmalar sonucunda Adıyaman-Şanlıurfa Karayolu ile Adıyaman-Gölbaşı Karayolu kapatıldıktan birkaç saat sonra yeniden trafiğe açılmıştı. Adıyaman-Kahta Karayolu'nda yapılan eylemler esnasında iki kişi gözaltına alındı. Adıyaman-Kahta Karayolu'na gelen Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder ve Jandarma Komutanı Albay Bilgehan Yeşilyurt burada vatandaşlarla konuştu.
Bir bandrol alsın, resmi bir hüviyet kazansın. Tütünümüz Adıyaman tütünü olarak tescillensin.
Birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği eylem yerinde yapılan görüşmeler sonrasında vatandaşlar Adıyaman-Kahta Karayolu ile Adıyaman-Malatya Karayolu'nu trafiğe açtı.
Adıyaman bununla anılmamalı. Bu şekilde olmamalı. Burası Kahta yolu. Genel bir yol. Hepimizin elbette sıkıntıları var, eksikleri var. İktidar olarak da bizim elbette özellikle ve pandemiden dolayı eksiklerimiz, tamamlayamadıklarımız mutlaka olmuştur, olur. Ama biz 20 yıllık bir iktidar olarak hep halkın yanında durduk, hep onların emrinde olduk.